Evet arkadaşlar, bugün de sizi Icon Siam'a götürüyorum. Bangkok'un merkezine gideceğiz. Orada mükemmel bir alışveriş merkezi var ve bir sürü büyük büyük böyle e, dükkanlar, işte ne bileyim çok güzel ünlü caddeler falan var. Oraya gideceğiz. Buraya gitmek için buraya biz metro ile geldik. Metrodan indik arkadaşlar. Şimdi feribot bileti alıp feribotla da karşıya geçeceğiz. İnanılmaz kalabalık ama buradaki insanlar gerçekten çok yardımcılar. Bize çok yardım ettiler sağ olsunlar. Türkçe, Tayca, Google e, çeviriden çok faydalandım. İnanılmaz güzel arkadaşlıklar bile kurdum. Yaşasın Google Maps diyelim o zaman. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Bilet almaya yolunda devam ediyoruz. Alalım, feribotumuza binelim ve karşıya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bota binmeye doğru yürüyoruz. Gördüğünüz gibi yazıyor zaten ICONSIAM diye. E, kişi başı sekiz bahta biletlerimizi aldık. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem gerçekten. Şimdi botumuza doğru bir yürüyoruz. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Bu güzelliği sizinle beraber yaşıyorum. Gerçekten harika bir ortam. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Manzaram süper. Bakın biz hemen şuraya gidiyoruz. Icon Siam'a. Feribotla geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Gün batımını da şahit olduk. Onu da izledik. Muhteşem güzel. Bangkok'tan herkese selamlar, sevgiler. Size ne var ne yok her şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni bu yolda desteklerseniz çok sevinirim. Şahane bir yere gidiyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, sizi en meşhur yere getirdim. Icon Siam'dayız. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Thank you. Okay. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi inanılmaz kalabalık ve çok güzel bir yer. Muhteşem manzaralar çektim size. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz artık tekneden ayrıldık ve içeriye doğru gidiyoruz.
เวลาต่างชาติมาต้องมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยบอกเลยประจำอ่ะ มึงเคยเข้าผับมาละ ไม่เคย กูอายุสิบแปดกูยังเข้าได้เลย ถ้าถ้ามึงมีเล่นอ่ะ
Böyle kalabalık bir yer arkadaşlar. Buranın şimdi tadını çıkaracağız birlikte. Gezeceğiz arkadaşlar. Büyük bir alışveriş merkezi ama nehrin kenarında çok güzel, harika bir yer. O yüzden buraya size getirmeyi uygun gördüm ve sizin de bu güzellikleri görmenizi istedim. Ne kadar güzel. Şimdi Çin'de yeni yıl arkadaşlar. Çin takviminde. O yüzden böyle buraları süslemişler. Şimdi bize fotoğraf çektirelim biraz. Herkes fotoğraf çektiriyor. Gerçekten muhteşem bir yer arkadaşlar. Süper. Nerede nasıl resim çekeceğini şaşırıyorsun. Millet deli gibi fotoğraf çektiriyor. Çok güzel gerçekten. Size her yeri göstermek istiyorum. Çok heyecanlı, çok güzel. Bakar mısınız güzelliğe, ne tatlı.
อ้อนทางนี้อ้อน สวยไม่แบ่งชาวบ้านเลย ตอนนี้ไปเป็นนักแสดงอยู่แบบ
Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Her yer rengarenk, cıvıl cıvıl. Restoranlar, ondan sonra böyle geceyi izlemek için, ışıklı binaları izlemek için muhteşem oturma yerleri. İnsanları gördünüz, fotoğraflar çektiriyorlar. Ee, eğlence, eğleniyorlar, mutlular. Kızlar selfie çektiriyor. Gerçekten şahane bir ortam. İyi ki de geldik, iyi ki de burayı gördüm. Size de gösterdim. Çok güzel. Dünyanın birçok yerinden yerli yabancı turistler arkadaşlar buradalar. Gerçekten muhteşem, çok kalabalık, çok güzel. Size böyle binaları da göstereyim gelmişken şuraya. Bangkok'tayız arkadaşlar, İkonizm'deyiz. Burada bazı saatlerde, yani aralıklı saatlerde su gösterileri yapılıyor. İnsanlar sanırım şimdi onu bekliyorlar. Diğer tarafta başladı. Çok kalabalık, çok güzel. Bütün dünya markalarının olmuş olduğu Gucci'ler, Louis Vuitton havada uçuyor. Hepsi burada arkadaşlar. Çok lüks, çok böyle elit bir yer gerçekten. Çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz.
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ สยามขอความ ร่วมมือเว้นระยะ การรับ ชมการ แสดงระบำสายน้ำ ณ บริเวณ ที่
Şu girişe bakar mısınız arkadaşlar? Işıl geliyor, Işıl ve rotası, çekilin yoldan. Çok güzel, çok mutluyum ya.
ความเสียหายในทรัพย์สินของท่าน ขอบคุณค่ะ Dear valued customers, before the show.
Gerçekten çok güzel. Böyle büyük, böyle devasa, güzel, özel bir e, shop'u hiç görmedim. Gerçekten ilk defa böyle bir şey görüyorum. Çin yılı olduğu için yeni yılı. Gördüğünüz gibi süslü süslü. Harika şeyler yapmışlar ya. Süper. Muhteşem bir yer. Çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Burası İkonizm Shop. Hem de rezidanslar falan var yukarıda. Bakar mısınız ne kadar güzel.
Yine burada da böyle yemek yapan yerler var. Tatlıcılar. Harika şeyler var arkadaşlar. Elmalı pas şeyler, tatlılar, çilekli tatlılar. İlk defa gördüğüm çok güzel böyle ilginç yemekler var. Kokusu çok güzel ama ne olduğunu anlayamadım. Porkmuş arkadaşlar. Ama böyle kripsi şeklinde yapmışlar. Onun böyle dışını şey yapmışlar. Soslayıp kızartmışlar. Yani envai çeşit burada gördüğünüz gibi yemekler var. Biz de şimdi bir şeyler seçip yiyelim. Sonra gene devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu yöresel geleneksel yiyeceklerden yiyemedim. Şurada hemen ileride Isabelle diye bir restoran bulduk. İtalyan restoranı. Orada pizza yedik gene. Çünkü yani olmuyor, yiyemedik. Ee, dediğim gibi şimdi yukarıda bir görüntü varmış. Gidin çekin dediler, çok güzel. Mükemmel bir manzara. Gidelim onu da bulalım, onu da çekelim size. İnanılmaz kalabalık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz yukarıya doğru çıkalım. Ondan sonra döneceğiz artık. Arkadaşlar gerçekten harika. Yani inanamıyorum. Altıncı kata çıktık biz. Sırf size burayı biraz böyle göstereyim diye. Çünkü zamanım da çok fazla yok. Geri dönmem lazım ama buraları size böyle göstermek istedim. Her yer gördüğünüz gibi restoranlar, insanlar yemek yiyorlar, dinleniyorlar ve e, manzarayı izliyorlar, terası. Yukarıda da varmış NASA teras diye gördüm şimdi. Böyle çok tatlı, çok hoş bir yer. Yolunuz düşerse bir gün buralara gelir, siz de gezersiniz. Gelemeyecek olanlar da kanalım Işıl Haritası'nda takip etsinler. Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar güzel süslemişler. Şurada da yukarıdan su akıyor. Muhteşem. Gideyim de göstereyim orayı da size.
Işıl ve Rotası takipçileri, sizi yedinci kata çıkarttım. Muhteşem bir manzara eşliğinde buranın tadını çıkaracağız şimdi. Gerçekten çok güzel. Bol bol fotoğraf çektirdim. Harika çünkü her şey. Şimdi şunlar fotoğraf çektiriyorlar. Ben bu tarafa kaçayım. Size buraları göstereyim. Çok güzel bir yer. Yolunuz inşallah düşer sizin de arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz. Burada böyle resimler falan var. Bakar mısınız ne tatlı. Muhteşem bir koridor. Tam benim için yaratılmış burası. <laughs> Işıl ve Rotası. Tam adım gibi her yer ışıl ışıl arkadaşlar. Süper bir yerdeyim ya. Çok mutluyum. Size Bangkok'u en güzel sanırım buradan izletebilirdim. Ve istediğimi de yaptım. Gördüğünüz gibi bütün Bangkok, bütün caddeler hepsi ayağınızın altında. Muhteşem. Bütün turistler, bütün buraya gelenler bu terasta toplandı. Manzaranın güzel böyle tadını çıkartıyorlar. Her yer gördüğünüz gibi bütün binalar ışıl ışıl arkadaşlar. Dediğim gibi yolunuz düşerse siz de gelip buranın böyle tadını çıkarabilirsiniz.
Burası teras arkadaşlar. İnsanlar resim çektiriyor, fotoğraf çektiriyor ve manzarayı izliyorlar. Gerçekten süper bir yer. Ben de şimdi gidip birkaç resim çektireyim. Buranın tadını çıkartayım. Bir de şu taraftan göstermek istiyorum.
Da, wo das Licht im Prinzip ist, da, da, da
Evet arkadaşlar, Bangkok'ta en güzel, en böyle popüler olan bir yere getirdim sizi. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı izliyorsanız like yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Bangkok'tan selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.